Çaylak Oyuncu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Önceki iki videomu telefondan çekmiştim. Ancak telefondan verim alamadığım için bilgisayardan çekmeye karar verdim. Öncelikle e, BlueStacks'ten oynayacağım tabii ki Clash Royale'i. Başka bir yerden oynama şansımız yok. Öncelikle BlueStacks'i açalım arkadaşlar. Şu an BlueStack açılıyor. BlueStack T V'yi kapatalım. Açılıyor. BlueStack açılırken hmm, size birkaç bir şey anlatayım. Clash Royale kanalda neler çekeceğiz? Clash Royale çekeceğiz. Clash of Clans çekeceğiz. İleride belki ee, başka bir video çekme programıyla ee, oyun çekeriz. Zula, Zula çekmeyi düşünüyorum. Bakalım ne zaman boş olursam. Evet arkadaşlar. Açıldı. Sesini kısalım biraz. Çok, gerçekten çok sesi var. yirmi yeterli. Önemli olan size benim sesimizi, benim sesimi duymanız. Clash Royale'e girelim. on dört yeterli. Evet, şimdi sandıkları açalım. Bir mesaj var. Dev. Atalım bakalım. dört tane mesaj var. Evet arkadaşlar, Clash Royale serisinin ikinci serisinde bu savaş destesiyle oynayacağız. Bu savaş destesini gerçekten e, iyi kişiler kullanıyor. Önerilen bir savaş destesi. Bir savaşımızı yapalım. Evet, karşımıza gelen kişi sekizinci seviye iki bin yüz yedi kupalı Kanas isimli Arbo Z F klanındaki bir kişi. Şimdi öncelikle toplam başlayalım. Evet, topu şöyle bir koyalım arkadaşlar. Nasıl olsa üç iksir istiyor. Bir de şuraya bir iksir toplayıcı. Evet. Şeye gelmedi iyi ki iksir toplayıcısına. Oradan bir iksir çıkana kadar. Güzel oldu. Güzel adamlar attı. Çabuk. Evet arkadaşlar. Güzel. Domuz biniciyle giderken bir şey atarsa çarpacağım arkadaşlar.
Olsun. Yanında hiçbir şey yok. Zehir var. Zehir koyalım. Güzel. Ne hata yapacak bakalım. Biz yine bir topla samımızı önüme alalım ve arkadan valkürümüzü bırakalım. Üzerinden gönderelim. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, çok kötü oldu. En azından o vuruşu yaptırmadık. Şimdi hem bir, bir dakika kalacak hem de şunu koyacağım hem de bu hızlanacak. Güzel olacak. Şimdi tekrardan topumuzu koyalım ve ileri koyalım. Şu tarafa koyalım biraz. Evet, şunu koyup şunu koyalım. Kötü oldu. Zehri koyalım hemen. Hemen zehri koymamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadan bunu koyalım. Bir çarpma hazırımızda kalsın. Güzel. Hadi silahşör. Tamam, sorun yok. Çarpma atacak. Vurdurmayalım ya. Yapma bunu bana ya. Arkadaşlar çok büyük bir atak yapmamız gerekiyor yenmemiz için. Domuz binici. Valkür yanlış tarafa, yeniden yeniden yenildik arkadaşlar. Aslında ben bu düzene fazla alışamadığım için oldu. Yoksa otuz dört kupada gitti vallahi. Neyse arkadaşlar, bu bölümde de bu düzeni denedik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.